Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videoda başlıktan anlayacağınız üzere e, daha e, tamamı bitmemiş olan claim'imi sizlere tanıtacağım. Şimdiden tanıtayım dedim. İleride bu claim'i tamamen tamamladığım zaman o zaman da bir tanıtım videosu gelir. Hani bu claim'i merak eden kişilere e, çekeyim dedim, hani merak edeniniz illa vardır. Yoruma yazılmasa bile. E, şimdi öncelikle şu üstteki bir mobları bir temizleyeyim. Burada yapım aşamasında olan bir mob trap'imiz var. Ee, gördüğünüz gibi zaten gayet de iyi çalışıyor. Mobların şu an tamamen doğmama nedeni üstte camlar var. Ee, şöyle kazı işlemi devam ediyor zaten, aşağı kadar kazılacak. Ve burası da komple olarak kazılacak gördüğünüz gibi. Ee, ve burası sanırım otuza otuz altı mıydı? Hemen bir bakıp geleyim. Arkadaşlar otuz altı değil de burası kırk dokuz claim'lik. Hani ben bile unuttum, o kadar hani giremiyorum şu aralar bilgisayara. Şu tarafta var. Gördüğünüz gibi şu taraf komple kazılacak zaten. Duva-, e, diğer arka duvarlar çekildi. Claim'de bir, iki, üç tane, e, fener var. Şurası kaktüs farmı. Oraya da şöyle göstereyim. Üste kadar çıkıyor. Tamam, iki yüz elli altıya kadar çıkmasa da bayağı bir şu an yüz elliye kadar var. Gördüğünüz gibi bakın yukarı kadar bayağı bir çıkıyor yani. Ee, burası böyle, bu üst taraf. Yukarıda da normal camlar var. Orayı göstermeye gerek var mı? İstiyorsanız bir home çatı diyeyim, bir göstereyim ya. Ee, siz de bu on saniye arasında bir like atmayı unutmayın. Ee, videoda da bir şifre saklı. Bakalım kimler bulacak onu. Evet, yukarısı da böyle. Şu şurası da kazılacak dediğim gibi. Etrafı da böyle. Evet, tekrardan bir çıkış olmuş buraya. Bakın gördüğünüz gibi buraları hep claim aldım. Hep temizlenecek oralar zaten. Ee, zaten buralara hep çok meraklılar. Bakın her zaman çıkmaya çalışmış yine. Bak abi, adam neyle çıkmış ya. Arkadaşlar fazla merak göte. Birisi bir burada sanırım su koymaya çalışmış. Yine çıkılmış la buraya. Arkadaşlar temizliyorum temizliyorum habire çıkıyorlar ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir home ev yazıp evimize gidelim. Evet, şu an birisi ihalemize teklif verdi. Buranın da elli sekiz günü kalmış. Burası da bu arada, burası bayağı bir, bakın moblar bayağı bir doğuyor burada. Böyle bir beş altı saat A F K kalınca burada bayağı bir mob doğuyor. Hani bir bir stack barut kesinlikle kasıyorum da şu şerefsiz yukarı kaçtı yine. Yani burayı da, bu boş alanları da tamamen mob trap olarak değerlendireceğim yani. Buralar boş kalmayacak. Oğlum bu servetli değil mi? Ganimetli değil mi?
Neyse. Bu arada sunucuda lag yok çünkü oyuncuların yarısından çoğu şu an Craft Rise'da. Bu şeylerden de acayip tilt oluyorum abi. Neyse öldürdük. Şimdi arkadaşlar arkaya bakınca ufak bir kasma olur. Olacak büyük ihtimal. E, iksir malzemeleri var mı? İksir makinesi de yapacağım. O odasını yapacağım direkt. Burası chest odası. Burası da benim asıl yer. Zaten görüyorsunuz ne kadar kastığını. Ee, ses kayması burada baya bir çok olabilir. Buralarda işte böyle şeyler var. Buralar boş. Şöyle şurada böyle böyle taşlar maçlar kazdıklarım, e, itemler. Burada böyle şeyler falan var işte. Böyle taş, tuğla hepsi. Burada da barut var gördüğünüz gibi ne kadar kasmışım. Bunların hiçbirini almadım bu arada. Kastım şu ana kadar. Ee, burada da böyle şeyler var. Kafalarımız kafa videodan, e, kalan kafalar. Onları hala satmadım. Burada da spawnerlarımız var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı tane. Bir tane de ga-, e, zombi var. Yani on beş guard bir zombi var. E, burada da böyle bir S P yerimiz var. Bu claim birazcık kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Yeni bir claim'e geçiş yapar mıyım onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal burası kırk dokuz olarak kalır. Burayı tamamlarım. Tamamladıktan sonra Tera'ya, e, bir yer daha yapmaya başlarım. Büyük, büyük ihtimalle hani planım bu. Devam ediyoruz. Şuralara falan demir chest geliyordu da ben koymadım şu an. Gerek yok çünkü. Bunlar bana yetiyor. Bir ender chest'imiz falan var. Bu claim böyle arkadaşlar. Hani birçok bir şey yok. Buralar zaten yapım aşamasında hala. Hani burası da chest odam gördüğünüz gibi. üç tane de, e, şey var. Claim'de. Fener var. Şunları da satalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Aha. Hani böyle arkadaşlar çok bir böyle aham şaham bir şey yok. Daha, e, hani bu claim'i daha çok para kasma üzerine kurduğum için çok böyle builder, build tarzı şeyler yok. Bir tane de bu var zaten. Yani tamamen bitmiş hali gelecek. Astra'da da bir tane var. İsterseniz oraya da gidelim. Orayı da zaten videolardan tanıyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Orayı da tamamen bitireceğim zaten. Ee, üç tane dört tane böyle claim yapacağım. Zaten biliyorsunuz sonoyuncu bir bilgisayarda altı tane hesap açmayı açmaya izin veriyor. O yüzden de böyle çok böyle bir şey yapmayacağım. Claim böyle otuz kırk tane yapmaya gerek yok.
Şuraya da bir gidelim. O da Astra'da. Burayı da tamamlayacağım. Bir de kırk dokuz veya altmış dört claim'de Terra yapmayı planlıyorum. Orası daha düzenli, daha build'e, e, yatkın olacak. Burada da yirmi beş claim bir karpuzla balkabağı karışık bir farm var. E, burası kaktüs farmı ve burası biyom olarak şeyde tamamen şu köşe biraz şeyde kalıyor, place'te kalıyor. Ama diğerleri tamamen çöl biyomunda. Ve şu haliyle hani bir yedi sekiz kat var büyük ihtimal. Yani on kat da olabilir. Şu haliyle ben, e, üç yüz falan bir kaktüs verimi alıyorum. üç yüz, bakın üç yüzden bahsediyorum. Ve hani bu on kat olmasına rağmen böyleyse hani yüz ellinci katta bu üç bin veya iki bin, iki bin beş yüzlerde gezinecek. Biliyorsunuz benim diğer claim'de yüz elliye kadar kaktüs farmı olmasına rağmen bin dört yüzü geçmiyor abi. Hani bunu iki yüz elli altıya kadar çıkarınca kaktüsten de güzel bir gelir elde edeceğiz. Şimdi aşağı doğru şuradan bir iniş var. Hatta şurada da kaktüs yazısı gördüğünüz gibi. Şuralarda bu, bu katı bir kat daha yükseğe çekeceğim. Şurada, e, kardeşimin yapmış olduğu iksir farm var ve bilgisayar niye bu kadar kasıyor çözmüş değilim. Şurada bakın gördüğünüz gibi. Bayağı da bir dolmuş ha, tamamen dolmuş hatta. Ama hep su şişeleri geliyor ya, etkisiz. Yazık olmuş lan. Bakın sıradan iksir olarak geliyorlar. İhtimal, e, evet bundan bitmiş ve bunu ben bir kapatayım. E, burada da bir demir sandığı var. Gördüğünüz gibi bu da kardeşimin. Buraları hep mahvetmiş zaten. Ha, buralara da koymuş bir şeyler. Evet, bu claim'de böyle çok bir şey yok. Sıfıra kadar kazılı. Şöyle home, e, ev diyelim. Claim de benim üzerime fakat, e, ben bunu kardeşime verdim. Şu anda kardeşim kullanıyor yani. Evet, e, olayımız böyle arkadaşlar. Burada da kırık taşlar falan filan. Burasının da üretimi bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin. O yerlerde geziniyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.